Selamlar herkese. Kafein Kültür'ün reçete videolarının yeni bir bölümündeyiz. Artık 2022 hasat kahveleri için reçeteleri paylaşma zamanı geldi. Bu sezonda hangi kahveler var şu an ve hangi kahveler gelecek onları biraz konuşalım öncelikle. Bu videoda Pink Star'ın 2022 hasadına geçtik. Onun reçetesi birebir aynı 2022'ye uyguladığımızda gayet güzel sonuç verdiği için onun için ayrıca bir video çekmemeye karar verdim. Fakat diğer iki kahve yeni olduğu için onlar için video çekeceğiz. O kahveler neler? Birisi Meksika Finca Estanzuela, ötekisi de Kolombiya Alonso Bustos El Mirador kahvesi. Bugünün konusu da işleyeceğimiz reçete de Kolombiya Alonso Bustos. Oldukça sevilen bir kahve oldu. Reçeteleri yazılı olarak forumlarda paylaşmıştım ben zaten. Soranlara da mesajla dönmüştüm. Fakat video çekmenin de faydası olacağını düşündüm. Videolar genel olarak çok fazla izlenme oranı olmadığı için formatı biraz küçültme kararı aldık. Bundan sonra formatlarımızda sadece kavurmahane suyuyla demlediğimiz reçeteler olacak. Bu videoda sadece kavurmahane suyuyla demleme yapacağız. TDS ekstraksiyon ölçmeye devam edeceğiz. Fakat buzdağıyla ekstra bir reçete gelmeyecek. Zaten benzer sonuçlar çıkıyor. İnsanlar da ayarlama yapıyor kendi sularına, değirmenlerine göre formatta küçülme yapmaya gittik. Kahvenin biraz tadım notlarından konuşalım, özelliklerinden konuşalım. Kahve kalite kontrol videoları da devam edecek. Orada bahsedeceğiz ama bir miktar konuşalım isterim. Kahve anaerobik natürel bir kahve, aynı Sitio Sao Pedro gibi ama Sitio Sao Pedro'ya göre oldukça daha da fazla aromatik barındırıyor bu kahve. Özelinde hatta bu kahvenin parfümünü çıkarsanız da diyenler oldu. İyi güldük üzerine. Anaerobik natürel bir kahve, Pacamara varyeteli, oldukça kompleks. Tadım notlarında neler var? Ananas yazdık, hafif likör yazdık, yeşil elma ve yeşil üzüm yazdık. Bunlar cupping notlarıydı. Fincanlarda ufak tefek değişiklik oluyor demiştim. Onları da zaten demlemede tekrar yorumlayacağım ama bu kahve özelinde diyebilirim ki cupping notları birebir çıkıyor. Hatta en büyük farklılığı demleme ile cupping arasında muhtemelen filtrelenmesi ve demlenmesi sebebiyle de hafif likör dediğimiz cupping'de ortaya çıkan hafif baharatsı likörümsü, hafif alkolik nota demleme esnasında demlemede çıkan ürün olarak oldukça yoğunlaşıyor likör notası. Ki yoğun demlediğiniz zaman direkt böyle gerçekten bir likör içiyormuşçasına baharatsı hafif alkolik bir nota geliyor bu kahveden. Fakat reçetemiz zaten bu yoğun gövdeyi kırma üzerine ve az çözme üzerine olduğu için biz notaları alabileceğimiz en iyi versiyonda almaya çalışacağız. Şimdi biraz reçeteden bahsedeyim. Bahsettiğim gibi bu kahve olabildiğine az çözeceğiz. Genel olarak deneysel kahvelerde, anaerobik kahvelerde, anaerobik yıkanmışlarda, anaerobik nötrallerde çok fazla çözmeye gittiğimiz zaman demleme reçetesi olarak kahve oldukça yoğun ama rahatsız edici bir gövdeye sahip oluyor.
Ne zaman güzel oluyor? Bu kahveleri az çözmeye başladığımızda, oranı, kahve su oranını yükselttiğimizde, açtığımızda TDS'ten ve ekstraksiyondan kayıp yesek de lezzette oldukça başarılı sonuçlar alıyoruz. Bu kahvede de hedefimiz olabildiğine çözmekten kaçmak aslında. Çünkü oldukça yoğun gövdeye sahip bir kahve. Reçeteyle biz bunu sulu sulu, oldukça meyvemsi bir kahve haline getirmeye çalışacağız. Reçetemizde neler var? 15 gram kahve kullanıyoruz her zamanki gibi. Bu sefer ilk defa zannediyorum bu kahvede tam tamına kendi reçetem olarak söylüyorum 1'e 17 oranını kullanmayı tercih ettim. Normalde açık kavurduğumuz için hep böyle biraz gövde yakalamak üzerine kahvelerde 1'e 15, 1'e 15.5, 1'e 16 oranlar kullanıyordum. Fakat bu kahvede 1'e 17 oranı oldukça benim de reçetelerim özelinde farklılaştırıcı bir tarafa kaydı. Fakat ben bu sonuçtan oldukça memnun kaldım. Çünkü kahve gerçekten bunu istiyor. Yani 15 gram kahve özelinde 250 mililitre su kullanacağız bu demlemede. Öncelikle onu belirtmek isterim. Kahve deneysel bir kahve olduğu için 100 saat fermente gördüğü için hiç su tutmuyor diyebiliriz. Ne kadar açık kavursak kavuralım. Direkt kahve kendini salıyor. O sebeple ince bir öğütüm derecesi tavsiye ediyorum. Bu video formatında değişenlerden bir tanesi de el değirmeni değeri vermeyeceğim artık. Kendi kavurmahane değirmenimde, değirmenin kendi özelinde bir öğütme ayarı vereceğim. Eminim çok fazla klik sorusu gelecek. Olabildiğine yanıtlamaya çalışırım. Fakat biraz bu videoları da pratikleştirmek istedim açıkçası. Dithing özelinde 5.7 ayarına getirdim. Değirmenler özelinde tavsiye edilen V60 ayarından daha ince gibi düşünebilirsiniz. Comandante klik sorusu çok gelecek. Hemen cevaplayayım. Tahminen 16-17 kliktir diye düşünüyorum. Timemore soranlar C3'te yaklaşık 16 ila 18 V60 aralığıydı. Chestnut X'te de böyle 11, yani 10 ila 12 aralığıydı genellikle. Ben bazı kahvelerde 9 kullanıyordum. Bu kahvede de 8,5-9 aralığında düşünebiliriz öğütmesini Chestnut X özelinde, C3 özelinde ve Comandante özelinde. Süremiz de oldukça kısa olacak. 2 dakika 5 saniye, 2 dakika 15 saniye aralığında kısa bir demleme yapmak istiyorum ben bu reçete ile. Su sıcaklığımız da 91 derece olacak. Şimdi demlemesine geçelim. Tüm demlemelerimde olduğu gibi bunda da Cafec Traditional filtre kullanıyorum ve buna göre hazırlıyorum reçetemi. Filtreden filtreye göre öğütme ayarını, süreyi değişebileceğini unutmamanızı hatırlatırım.
Ön demlemede 60 mililitre dökeceğim. 3 mililitre kadar kaçtı, problem değil. Yarışma reçetesi değil en nihayetinde. 30 saniye kadar bekleyeceğim. 120 mililitreye tamamlayacağım kahvemi. 55. saniyeden itibaren 180 mililitreye tamamlayacağım. 1 dakika 20. saniyeden itibaren 1 dakika 30. saniye kadar da 250 mililitreye kadar suyumu tamamlayacağım. 3 saniye kadar geçti, önemli değil. 2 dakika 1 saniye gibi bir demleme süresi oldu. Bizim hedefimizde 2 dakika 5 saniye, 2 dakika maksimum 15 saniye arasında bir demleme tavsiye ediyorum. Buradaki sapma çok ciddi bir problem yaratmayacaktır. Hedefimiz zaten az çözmek bu kahvede. Şimdi diğer videolarda olduğu gibi ekstraksiyon TDS ölçümlerine devam edeceğiz. Bu kahve özelinde düşük bir ekstraksiyon ve TDS çıkacak. Çünkü dediğim gibi hedefimiz az çözmek bu kahveyi. 210.8 çıkan ürün. Şu an sıcak olduğu için biraz soğumasını da bekleyeceğiz ölçümün. 32 derecede, biz 27,5-28 derecelerde ölçüm yapıyoruz. Özellikle yazın. Belli bir yerden sonra düşmüyor sıcaklık çünkü. Sıcaklık konusunda sorunuz olursa eğer, neden sıcaklık düşmedikçe neden sıcaklık düştükçe ölçüm yapıyorsunuz diye yaklaşık oda sıcaklığıyla benzer seviyeye geldiği zaman cihaz okumayı bir yerden sonra durdurmaya başlıyor. Yani TDS artmayı bırakmaya başlıyor. Onu referans ölçüm olarak kabul ediyoruz.
Kışın bu daha soğuk olabiliyor. Zaten ortam da soğuk oluyor. Hemen kahve daha kolay soğuyabiliyor. Yazınsa tam tersi. Ortam sıcak. Ondan dolayı belli bir referans alabilmek için mümkün mertebe ortam sıcaklığına benzer bir sıcaklıkta makinenin durduğu sıcaklığı kabul ediyoruz ölçüm için. Cihaz 29.7 derecede artık okuma TDS aralığını aynı tutmaya başladı. Artık 1.32'yi kabul edebiliriz. 15 gram da kahve kullanmıştık. 18.55 ekstraksiyon sonucumuz var. 1.32 TDS referansımız var. Bu kahveyi daha bile az çözmeye kalkışabilirsiniz. Rahatsız etmeyecektir. Asitesi olsun, gövdesi olsun. Evet, ölçümlerimizi yaptık, demlememizi yaptık. Tavsiye ettiğim süreden bir 5 saniye erken çıktı. Yani 2 dakika 5, 2 dakika 10 saniye esas benim referansım. 2 dakika 15'e kadar da uzatabileceğini söylemiştim. 2 dakika benim için problem değil şahsen. Şimdi gelelim tadım notlarına. Bahsettiğim gibi cupping notlarıyla aşırı benzeşik notalar sunuyor. Sadece demlemede olabildiğine yoğun likör çıkıyor demiştim. Koku da çok yoğun ananas, özellikle bizim kavurmahane suyumuzla ve hafif likörümsü koku geliyor. Ve sıcakken oldukça yoğun böyle ananas suyu içiyormuşsunuz veyahut ağzınızı ısırıyormuşçasınız da gerçek bir hissiyatı var böyle damakta. Oldukça dolu dolu bir ananas tadım notu geliyor. Evet. Kahve şu an daha ılık dereceler diyebileceğimiz seviyede. Artık burada likörümsü tatlar belirginleşmeye başladı. Likörümsüyü biraz daha açalım. Videonun başında da biraz bahsetmiştim. Burada baharatsı fakat fermentasyon kaynaklı böyle hafif alkolü andıran uçucu aromatikleri ve lezzeti anlatmaya çalışıyorum. Burada oldukça böyle baharatlı ve fermentasyon kaynaklı alkolik tatlar olduğu için de bana en yakın baharatlı likörler geldi. Jägermeister gibi bildiğimiz o baharatlı likörler bunun tadım notu diyebileceğimiz bir ayarda. Cupping notasında bu oldukça hafifti. O sebeple biz etikete hafif likör yazmayı uygun gördük. Fakat demlemede artık filtrelendiğinden mi, reçete özelinde ekstraksiyon biraz daha belki cupping'e göre yükseldiğinden mi bilmiyorum. Daha yoğun bir şekilde bu likör notası çıkıyor. Zaten bu kahveyi deneyimleyenler de forumlarda bahsetmişti. Hafif likör yazılmış ama baya baya likör demişlerdi. Hatta ananas yerine direkt bazı kişiler demlemelerinde bazı sularla direkt likör tadım notu almıştı. Ben onların ananas notasını almasını isterdim açıkçası çünkü çok keyifli buradaki suyla ve bu reçeteyle.
Evet, kahvemiz artık soğumaya başladı. Soğumaya başladıkça da dediğim gibi yine cupping'den çok farklı bir şey sunmuyor. Yeşil elma gibi oldukça böyle asidik, malik asit tatlar ve lezzetler var. Soğudukça iyice belirginleşmeye başlıyor bu yeşil elma tadım notu. Evet, kahveyi demleyeli belli bir süre geçti. Artık iyice soğudu ve bu kısımda da artık yeşil üzüm dediğimiz tadım notu oldukça belirginleşmeye başladı. Bu nasıl bir yeşil üzüm? Oldukça yemişizdir. Çocukluğumuzdan büyüklüğümüze kadar seviyoruzdur birçoğumuz. Bu çok tatlı tatlı yeşil üzümler değil de hafif asitesini koruyan, hafif böyle o kabuğunun da tanını azıcık da olsa hissettiğimiz biraz daha bu kuvvetli yeşil üzümlerden bahsediyorum. Tam olarak onun tadım notu bunda çok belirgin kahve soğudukça. Evet, oldukça bir keyifli kahve Kolombiya Alonso Bustos El Mirador, öyle ki satışa çıkardığımızın ilk ayında iki çuvalını bitirmiş durumda ve bitmeye de yakınlaştı gibi diyebiliriz. Son çuvalındayız artık, az getirmiştik bu kahveyi zaten. Umuyorum sizler de denediyseniz sevmişsinizdir. Deneyim paylaşmayanlar yorumlarda deneyimlerini paylaşabilir. Soru sormak isteyenler soru sorabilir. Arkadaşlarınıza videoyu beğendiyseniz tavsiye edebilirsiniz. Kahveyi beğendiyseniz tavsiye edebilirsiniz. Videoya da bir beğeni atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.